Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP ETF, 23 milyar dolarlık Kanada varlık yöneticisi yarışa katılıyor. Purpose Investments, yerel düzenleyiciye ön beklentilerini sundu, dünyanın ilk XRP ETF'si lansmanını hedefliyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP ile ilgileniyor, XRP haberlerine önem veriyorsanız, lütfen şimdi abone olun. Ripple, XRP haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. 23 milyar dolarlık yönetim altındaki varlığa sahip deneyimli bir Kanada varlık yönetimi firması olan Purpose Investments, XRP ETF yarışına en son katılan oldu. Yerel menkul kıymetler düzenleyicisine ön başvurusunu göndererek ekip, Spot XRP'de dünyanın öncü borsa yatırım fonunu çıkarma hedeflerini ortaya koydu. Purpose Investments tarafından gönderilen XRP ETF ön onay talepleri Kanada merkezli varlık yönetim şirketi Purpose Investments, Spot XRP değeri üzerinden dünyanın ilk borsada işlem gören ürünü olan Purpose Ripple ETF'sinin piyasaya sürülmesini hedefleyen ön prospektüsü Kanada menkul kıymet düzenleyicilerine sundu. Purpose Ripple ETF, varlıklarının önemli bir kısmını Ripple bağlantılı bir kripto para birimi olan XRP'ye uzun vadeli yatırım yaparak ve ETF birimleri sahiplerine XRP'yi fiziksel olarak tutmalarına gerek kalmadan uzun vadeli sermaye artışı fırsatı sunarak hedefliyor. Purpose Investments'ın kurucusu ve CEO'su Som Seif, Kanada'da XRP ETF lansmanının varlık yönetimi kuruluşları tarafından küresel kripto benimsenmesinin durumu üzerindeki potansiyel etkisini şöyle vurguluyor: Purpose'da, yeniliğe olan bağlılığımızda ve geleneksel ve merkezi olmayan finans arasındaki boşluğu kapatma konusunda kararlıyız. XRP'nin benimsenmesi ve kurumsal ilginin artmasıyla, bir ETF'nin yatırımcılara düzenlenmiş bir çerçeve içinde şeffaf ve tanıdık bir erişim yolu sunabileceğine inanıyoruz. Purpose Investments'ın resmi internet sitesine göre şirket, Bitcoin ve Ethereum üzerinde borsa yatırım ürünleri ve %13,3'e varan APY getirisi olan benzersiz getiri odaklı kripto ETF'leri sunuyor. TradFi ETF'leri segmentinde firma, en iyi teknoloji hisseleri, kredi fırsatları, nakit benzerleri, özel sermaye vb. Bazlı ürünler sunuyor. Sektörün 2025'te daha fazla altcoin ETF'si beklemesi baş inovasyon sorumlusu Vlad Tasevski, Purpose Investments'ın sunduğu hizmetler paketinin bir parçası olarak kripto merkezli ürünlere büyük yatırım yaptığını vurguluyor. Düzenlenmiş yatırım araçları aracılığıyla dönüştürücü dijital varlıklara ve blok zinciri teknolojilerine maruz kalma sağlamaya kararlıyız. U.Today'in daha önce ele aldığı gibi, Spot XRP'deki ETF'ler bu yıl kadar erken onaylanabilir.
Üst düzey analist Nate Geraci, XRP'nin kendi ETF'lerine yeşil ışık yakılan üçüncü kripto olacağına inanıyor. XRP'nin ETF lansmanının yanı sıra, topluluk Solana, Litecoin ve Cardano üzerinde borsada işlem gören ürünler bekliyor. Ancak, Ripple'ın SEC ile olan yasal savaşını neredeyse kazandığı gerçeği göz önüne alındığında, XRP kripto para birimi en güçlü yarışmacı gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.